Merhaba. Ee, şimdi bugün size şundan bahsedeceğim. Şimdi sivilceli ciltlerde bazen evde dayanamayıp sivilcelerimizi sıkıyoruz ya. Ee, kesinlikle sivilce sıkmamamız gerekiyor ve siyah nokta sıkmamamız gerekiyor. Evet, cilt bakımlarında e, sıkıyoruz ama bu sıkma işlemi cildi öncelikle ölü derilerden arındırılıyor, buhar veriliyor, gözenekler tamamen açılmış oluyor ve e, detaylı bir şekilde ve e, usulüne uygun bir şekilde temizlendikten sonra dezenfekte edilip maske gibi bir işlem yapılıyor. Yani evde sadece sıkıp e, o şekilde bırakılmıyor. E, ve çünkü evde e, istediğiniz kadar duşa girin, buhar tutun, sıkıp da e, hepsini içerisinden çıkaramazsak ve sonrasında iyi steril edemezsek o sivilceye dönüşebiliyor ya da aynı yerden tekrardan bir siyah nokta oluşabiliyor. E, o yüzden e, kesinlikle ev ortamında cildinizin sıkılmasını istemiyoruz. Sivilce zaten kesinlikle cilt bakımında da sıkılmamalı. Hani evde de e, sıkılmamalı. Sebebi şu, aslında e, sivilcenin üzerinde bizim gördüğümüz kısım onda birlik bir kısmı. Altta onda dokuzluk bir kısmı var. Yani siz üstündeki sivilcenin e, üstteki kapakçığını kaldırmaya çalıştığınızda alttaki o onda dokuzluk kısma da müdahale etmiş oluyorsunuz. Eğer yoğun bir baskıyla onu çıkartmaya çalışırsanız alttaki o büyük kütleyi aldığınız zaman o bölgede e, doku kendini yenileyemeyebiliyor ve e, çukurluklar ileri yaşlara kadar olabilecek, kalıcı olabilecek çukurluklar oluşturabiliyorsunuz. Ya da e, o içerisindeki irin tam çıkmadığı zaman farklı bir yerlerden e, çıkış gösterebiliyor. Yani bir sivilce birkaç sivilce haline gelebiliyor. Hani oldu ya, oynadınız, dokundunuz, e, kaşındı, hani bir şekilde koptu sivilceniz. Sadece evde e, basit bir batikonla, yara e, batikonları var ya evde kullandığımız kahverengi renkli olan, steril bir pamukla batikonun üzerine temizleyip arkasından bir antibiyotikli krem varsa kullanılabilir. Yoksa sadece dezenfekte edip bırakıyoruz. Ve e, kendi haline bırakırsak emin olun çok daha hızlı zamanda geçecektir. Kesinlikle dokunmayalım. Görüşürüz.